Bir dakika, şurada bir yerde olacak. Bak şu, şurada, şurada. Pardon dostum, bu şu an sana çok anlamsız geliyor. Bildiğiniz gibi önceden The Exit sekiz diye bir tane oyun oynamıştım. Anomali bulma oyunu ve o oyunda çok başarısızdım. Çünkü oyunda ne yapmam gerektiğini bilmiyordum ve benle dalga geçtiniz. O oyundan sonra bir sürü anomali korku oyunu oynayarak kendimi geliştirdim. Ve artık tam olarak ne yapmam gerektiğini biliyorum. Kendimi değişmiş bir insan gibi hissediyorum. Artık benimle dalga geçemeyeceksiniz. Bazılarınızın bildiği gibi The Exit sekiz ilk anomali korku oyunu abi. İlk, yani öyle biliyorum. Ondan sonra bu diğer oyunlar çıkmaya başladı diye biliyorum ben. Ama bugün oynayacağımız oyun The Exit sekizin yapımcısından çıkma bir oyun. Platform sekiz. The Exit sekiz yüzünden benimle bayağı dalga geçmiştiniz. Beni yerin dibine gömdünüz. Ama fark etmediğin bir şey var. Bu videonun başından bu yana arka plandaki bir şeyi kaybettim. Ben konuşurken arada kesip arkadaki bir şeyi kaldırıp götürdüm. Arkadan neyin kaybolduğunu bulamadın değil mi? <laughs> Benimle dalga geçersen böyle olur işte. Dikkatsiz herif seni. Arkadan neyin kaybolduğunu görmek istiyorsan videoyu bir başa sar bak. Bir şey kayboldu çünkü buradan. İyiydi, kabul et. Eğer geri aldıysan çok iyiydi. Seni... Neredeyim lan ben yine? Allah kahretsin. Abi bu Exit sekizde çok az şey değişiyordu. Böyle mesela şuradaki ampuller falan değişiyordu. O yüzden her yeri detaylı bir şekilde incelemem gerekiyor. Her şeyi. Özellikle bunu. Evet. Saç, saçı hafif kel olan bir beyefendi var burada. Kobe Maritime Museum. Tamam, buraya reklam koymuş. Her şey olması gerektiği gibi. T R P G, okey. Abi bunlar Çince mince ama ben bunları yazısı değişirse anlayamam ki. Neden kendi orijinal doldurulmuş hayvanını yapmıyorsun? Yapmayacağım dostum. Gidiyorum ben buradan. E, ezberledim ben ya. Oha, bu buz ne? Bu ne oğlum? Bir dakika, olay bir yerde yazıyordu bir olay. Bir olayın bir yerde yazıyor olması gerekiyor. Bak yazmıyor işte. Benimle niye dalga geçiyorsunuz oğlum siz? Nerede yazıyor? Ben çünkü mesela önceki oyunu hiçbir şekilde hiçbir yerden bakmadan bana çek dediniz, ben indirdim, açtım ve oynadım. Ve hiçbir yerde ne yapmam gerektiği yazmıyor. Hiçbir yerde. Tam olarak hiçbir yerde yazmıyor. Tamam, aç kapıyı. Kapıyı nasıl açıyorum ki? Heh. Tamam. Ee, nerede olduğum nerede yazıyor? Bir de anomali görünce ileri geri nasıl yapacağız? O da yazmıyor. Ben nefret ediyorum bu oyunda. <laughs> Tamam, her şey doğru. Doğru. Anomali olunca ileri mi giriyorduk, geri mi giriyorduk? Hiçbir fikrim yok. Burası değişmiş mi lan?
Değişmemiş mi? Bu arada oyun çok gerçekçi. Bu fotoğrafı şu an ben ciddi ciddi görüyor gibiyim. Tamam. Ha bir dakika, welcome to the... Ya bu da yaz. Nerede yazıyor oğlum bu oyunun bilgileri ya? Vallahi o ekrana vuracağım yumruğu şimdi. Nerede olduğum da yazmıyor ki, ben sıfırda mıyım, birde miyim? Tam sıfırdayım. Geri gideyim mesela. Geri git, geri gitme yok ki oğlum oyunda. Oğlum sen bana dalga mı geçiyorsun? Yoksa bu... Hell nah. Hell nah. Hell nah. Kapı açılmıyor. Kapı açılmıyor. Boğulacağım. Allah kahretsin böyle oyunu ya. Abi geri... Geri gitmeme oyun zaten izin vermiyor. Öyle bir dünya yok. Acaba... Hay bu kapıları da açamıyorum. Allah Allah, çok ilginç. Buraya girdikten sonra geri döne... Bu ne lan? Oho, bu ne? Abi. Bir de birkaç tane mi var insanlar? Oğlum. Bakmayacağım ben o tarafa bir de. Şimdi ileri gidebiliyorum ama geri gidemiyorum. Mı? Evet, geri gidemiyorum. Bunun mantığı farklı o zaman. Bana yine küfür edeceksiniz. Ben vallahi bu sefer bakacağım ya. Nasıl, ne bunun mantığı? Ya da bakmıyorum lan. Delikanlı gibi çözeceğim bunun mantığını. Anomali var mı burada? Var mı? Var mı anomali? Yok. Devam et. Geri dönemiyorum. Sadece ileri gidebiliyorum. O zaman ne anlamı var? Bu oyun benim kafamı çok karıştırdı ya. Şimdi sıfıra geri döndürecek değil mi beni bak. Ne oluyor? Neredeyiz lan biz? Ne? Do not get up mı? Otur, otur. Do not get up yazıyor. Do not get up yazıyor. Ayağa kalkma yazıyor. Galiba şurada yazan yazıya uyacağım ben abi. Abi. Ayağa kalkmayacağım. Ayağa kalkmayacağım. Şimdi kalkabilir miyim? Çok gericiydi. Geri hala gidemediğimden emin olmak istiyorum. Evet abi, oyunda geriye gidiş yok. Büyük ihtimal bu oyunda anomaliler var ve ben buradaki yazılara göre hareket yapacağım onlara. Çözdüğüme inanıyorum. Mesela ne yazıyor? Ninozuka. Ne demek bu? Merhabalar. Kaça geldik? L ikideyim hala. Harika. Bir şey olacak mı? Yazıyor mu? Hala Ninozuka'dayım. Ne alaka? Tamam. Bir adım daha gidiyorum. Geldim. Kaça geldim? Hala L ikideyim. Ne oluyor? Bir şey mi bulmam gerekiyor benim ya? Anomaliyi böyle gözlerimle görüp öyle mi geçmem gerekiyor acaba? Mantık o mu yani? Bu ne lan? Hmm. Bu trendeki anomali kaybolana kadar buradan ayrılmayın diyor. Bu trende bir an...
Bu oyun, bu oyun, bu oyun çok daha iyi öncekinden. Şerif bildiğin şey yapmış. Ben bir şey yaptım, siz benden çaldınız. Şimdi daha iyisini yapıyorum demiş. Çünkü o şey çok sıkıcı ya. Bir şey gördün ileri git, bir şey görmedin geri git. Her yeri inceliyorum. Yine bir şey yazıyor olabilir. Bakayım. Sunset, okey. Herhangi bir şey yazmıyor. Hiçbir yerde. Değil mi? Değil mi beyefendi? Telefondan kapısını kaldırmıyor ki işte. Zamanı geçtik abi. Tamam ben gidiyorum. Burada bir halt yok. İnşallah sıfıra düşmem. Tamam hala L üçteyim. Merhabalar. Geliyorum. Coming through, coming through, come. Ne yapmam gerekiyor? Ne yazıyor orada? Hiç ben oturuyorum buraya. Oturmam hiçbir işe yaramayacak değil mi? Bak hareketi izle. Aaaa! Arkam bile bakmayacağım, arkam bile bakmayacağım, arkam bile bakmayacağım. L dört tamam. Bir, bir adım daha atlamışım. Bir aşama daha gidiyorum. Hala L dörtteyim. Bir dakika. Allah rızası için üstüme koşma. Oğlum ben oradan nasıl geçeceğim? Bir şey yazıyor mu? Bakma diyor. Adam hala orada oturuyor. Bir dakika ne? Abiciğim. Abiciğim günün sözünü söyler misin? Tamam L beş. Bu oyundaki anomaliler beni dize getiremedi. Çünkü ben oyunun kurallarına uyuyorum. Da, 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 otur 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 otur. Ne oldu? Bir şey mi oldu? Aa. Aa! Hayır. Bye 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 bye. Kaçtayım? L altı. Çok iyi, çok iyi. Devam et, devam et, devam et, devam et. Kaptır. A Ne yapıyor? Onun kafası mı yok? Allah rızası için koşma üstüme. Vallahi geliyor. Ne yapacağım? Nasıl dodge'layacağım bunu? Oğlum ben bunu nasıl... Nasıl geçeceğim ben bunun yanından? Otursam bir şey yapar mı? Bence yapmaz. Beyefendi lütfen yerinize geçer misiniz? Yaklaşma. Lütfen yaklaşma. Çok gerçekçi bir de oyun. Evet gitmeye devam et. Evet. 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 Tamam bunu da geçtim. L yedi. Ben bu oyunda gerçekten çok başarılıyım bu arada. Sik. Kapı. Adam nereye gitti? A abi. Hayır. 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 Açıl. Açıl. sekize geldim bu arada. Bitti oyun. Aç kapıyı. Aç. Ne? Ha? Aydınlıkken kıpırdama. Beni yenemeyeceksin küçük velet. <laughs> Seni sobelemeye geliyorum. <laughs> Kolaydı. Sonunda. Aydınlık. Aydınlık beni çağırıyor. Ay, ay, aydınlık. Aydınlık. Ne oluyor?
Gelmem gereken yerin bu olduğuna emin miyiz? Her neyse. Benle dalga geçtiniz ama ben ne yaptım? Ben ne yaptım? Az önce oyunu... Oyunu o kadar hızlı bitirdim ki bir kere daha açtım abi. Çok iyi. Bütün anomalileri görüp öyle çıkmak istiyorum ben. Ne diyor? Anomali gitmeden, anomali kaybolmadan şey yapma, arkamda göz olacak. E E Oyunu yeniden açmak bence büyük bir hataydı. Ha bir de bir anomaliden geçtikten sonra otur boş geçiyor. Altıma sıçtım galiba. yirmi bir mi? Anomali yirmi bir ne? Şimdi ne diyor? Bir dakika bir şey yazdı. Arkana bakma mı? Ee, niye yavaşladım? Komik değildi oyun. Aa, sapığa bak. İndir lan o telefonu. İndir o telefonu, burnunu kırarım senin. İndir o telefonu. O telefonu indir. O telefonu. Heh, oturdum buraya. Ne oldu şimdi? Tamam ben gidiyorum. Anomali yirmi mi? Bu ne demek ya? Bir dakika. Ben şu an tüm anomalileri... Ben galiba daha zor bir modda oynuyorum şu an abi. Tamam, işim daha zor şu an. Bir anomali daha gördüğümde on dokuza düşerse bir sıkıntı var. Büyük bir sıkıntı var. O ne? O ne abi? Bu kapıya dokunursam ne olur? Ba, geri kapanıyor bu. Hızlı geçeceğim, tamam, kolay. Bakayım. Aynen on dokuza düştü. on dokuz tane anomaliyi yenmem gerekiyor şu an. Ve ben ne yapacağım? Bir anomali var burada. Ha, olması gerekiyor mu? Yok mu? İyi, ben gidiyorum. Ama şimdi kesinlikle olması gerek. Bu kadar değil, bu kadar değil, bu kadar değil, bu kadar değil. Aç kapıyı, kapıyı aç, kapıyı aç. O da ne, ne, ne yaşandı az önce? Aha, burada bir anomali var, görmeden gidemezsin diyor yine. Eğer buradaki anomaliyi çözemezsem yanacağım. Aa, buldum, tamam. Bye bye. Kapılar niye açıldı? Hızlı geçeceğim. Hızlı geçeceğim. Hızlı geçeceğim. Ha, görmeden. E, sekiz, dokuz, dört. Yani ne demek bu? sekiz kere sağ, dokuz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. bir, iki, üç, dört. Dolandırıldım galiba az önce. Telefon işareti var ama bu ne demek ya? sekiz, dokuz, dört. Acaba şöyle mi? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. bir, iki, üç, dört. Bu oyun benimle dalga geçiyor. Aa, kapı açılmıyor. Ne yapacağım? Adamın telefonuna pandik falan mı atacağım? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. bir, iki, üç, bir, iki, üç, dört.
Abi bir, iki, üç, dört, beş, altı. Bir dakika, bu kapı işareti mi abi? Bir dakika. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, yedi, sekiz, dokuz. Lütfen ol, lütfen ol. bir, iki, üç, dört. Oh, çok zekiyim. Çok zekiyim. Benim için bu oyun bu saatten sonra bitmiştir abi. on beş tane anomali kaldı. Ben ölmem de bu saatten sonra. Yenilmezim şu anda. Evet, yazıyı okuyorum. Do not look back. Okey, bakmıyorum. Bakmayacağım ki. Bakmayacağım. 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 Hayır. Bakmayacağım. Hayır. Bir daha hata yapmayacağım. Fazla merak. on dört anomali kaldı. Acaba böyle bitirince ne olacak? Ne oluyor? Bir şey oluyor. Ne demek bu? Bir şey yaz... Anom... Bir şey yazmıyor. Koş. Aç kapıyı. Hayır. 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 Oo. Ben gidiyorum. Görüşürüz, aç kapıyı. Bu oyun beni çok germeye başladı. Sadece on iki tane anomali kaldı. Bunu yap... O ne? Orası niye o kadar karanlık? Ne? Ne? Taskere kudasai mı? Shut your crack ass up man. Ben bu kapıyı açarsam açıp kaçayım mı? Açıp kaçayım. Açamıyorum da kapıyı, dur. Ha on iki, hala on iki anomali var. Tamam, ölmemişim. Ama abi yani o kapıyı açmaktan başka ne çarem vardı benim? Japon bir kardeşim benden kapıyı açmamı istedi. Geri kaç, geri kaç, geri kaç. Geri kaçamıyorum ki bu varken. Aa! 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 Aç kapıyı. Tamam, yine ölmedim en azından. Kaç anomali? on bir anomali. Ben de bu iş. Rahatta kal. Aa, ne kadar tatlı bir kız. Ne yazıyor? Bir şey yazıyor mu burada? Yazmıyor. Bu... Beni bul. Yani en fazla nereye gitmiş olabilirsin ki bu küçücük yerde? Ciddiyim, oraya bakmak asla aklıma gelmez. Dışarı nasıl çıkmış bu? Sadece on anomalimiz kaldı. Kapıyı açın lütfen. Kapıyı aç. Ne oluyor yine ya? Al. Şöyle hiç kimseye temas etmeden. Hiç kimseye temas etmeden. Şöyle aradan geçeyim ben. Hiçbirinizle ilgilenmiyorum. Hiçbirinizle ilgilenmiyorum. Görüşürüz, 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 görüşürüz. Aç kapıyı. Tamamdır. Sadece sekiz dokuz anomali. Bence ben en korkunç ya. Yine bu mu ya? Bu ben bunu nasıl geçeceğim? Darida. Yok Taskede Kudasai. Yok yok, açmıyorum kapıyı. Aç. Aa, gitmiş lan. Demek ki beklemem gerekiyormuş. Oysa ki ben sadece Japon bir kardeşime yardım etmek istemiştim. Aha, burada bir anomali var. Çözmeden gitme diyor. Bakalım. Baştan bakmaya başlarsam bence kaçırmam. Heh, bu işte. Bu. Bu, bu anomali bu. Boy. Tamam, sadece yedi anomali. Bunu başarabilirim. Geri ka- O ses ne?
Beni kimse durduramaz. Ne oluyor? Lütfen yine camlar patlamasın abi. Çok kötüydü o. İleridekiler de mi sallanıyor? Hah, durdu. Tamam. Kaç anomali? altı anomali. Tamam. Birini zaten gördüm, beni öldürdü. Büyük ihtimal onda da bekleyecektim. Girmeyecektim içeri. Bu ne? <laughs> Suratım da kıpkırmızı oldu. Buradaki anomali ne peki? Sadece ışık mı? İyi, ben gidiyorum o zaman. beş anomali kaldı. Çok iyi. Çok iyi. Biliyordum. Ya beni yakalayamazsın bu saatten sonra. Hadi kaybol. Ha. <laughs> Çık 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 buradan, çık buradan. Kabus gibi. Kapı açılmıyor. <laughs> Kapı açılmıyor. Ne yapacağım? Ne yapacağım? Geri de gidemiyorum. Ne yapacağım? Ha? Aynadan gözükmüyorlar. Of, ha buraya oturacağım. Tamam. Lütfen bana bakmayın. Açıldı kapı, tamam ben gidiyorum. Tamam, kaç anomali? üç anomali kaldı. Şimdi ha, yine anomali bul diyor ya. Bu reklamlar da değişiyor bu arada ya. Bu, bu ne, böyle bir şey yoktu. Ne oluyor? İyi de ben anomaliyi görmedim ki. Acaba bilmeden ne gördüm ben? İki anomali kaldı. Birisi benim öldüğüm anomali. Kapı kendiliğinden açılacak söylemiştim. Ve burası. Sen oradan kaybolana kadar ben burada bekleyeceğim. Bakayım. Evet. Bye bye. Bir anomali. Eee... Bu anomali mi? Ka- kapı yok. Ne yapacağım oğlum ben? <laughs> Çok çok gerici şu an. Ne? Ha? Abi? Bu ne oğlum? Ha? Abi kapı daha. Aha burası. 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 Ne oldu lan öyle? Bitti mi? Anomali sıfır. Tren duruyor. Normal dünyaya geldim sonunda. <laughs> Oh be, istasyona vardım sonunda. Daha ne isteyebilirim ki? Buradan nereye? Buradan buraya, buradan buraya. Buradan ee, sağa. Buradan sağa. Has!